Selamünaleyküm arkadaşlar. Elime şöyle Volta V S M marka bir elektrikli bisiklet geldi. Ee, buraya şimdi korna montajı yapacağım. Öncelikle bunları sökmemiz gerekiyor. Şimdi sökmeye geçelim.
İki bir.
Arkadaşlar artı kablosunu çıkışını buradan alacaksınız. Eksiği de buradaki siyahtan alacağız. Şimdi montaja geçelim. Kabloların şöyle göstereyim. Şuradaki siyah kablo eksi buradan bu şekilde soketle kornanın, kornanın arkasına bağlanacak. Şuraya. Ee, diğeri ise kornadan gelen soket. Ee, o da kornaya gidiyor ve o da şuradaki sarı kablodan aldım. Sarı kablodan kırmızıya kornanın içine giriyor. Kornadan da tekrardan buraya geliyor ve bu da kornanın arka tarafındaki sokete giriyor. Şimdi topluyorum. Son halini size göstereceğim. Evet, korna montajımız bitti. Şöyle göstereyim. kırk sekiz voltluk korna kullandık. Şöyle düğmeyi de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şu an basıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir korna çalmıyor. Şimdi hemen kontağı çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi ekran çalıştı. Kornaya basıyorum. Siz de eğer böyle kornaları yapmak istiyorsanız bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videomu faydalı gördüyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.